Uyandık. Aşkım kahve yapıyor.
Günaydın.
Günaydın. Cennet koyundayız. Yatağımızdan size manzaramızı göstereceğim. Burası muhteşem bir yer. Burası da diğer pencereden manzaramız. Koya açılıyor. Kahvaltı hazırlıklarına başlayalım mı? Evet, çok acıktık. Dün akşam yemeği de yemedik çünkü geç gelmiştik buraya. Geç gelince bir şeyler yemek istemiyoruz. Evet, kahvaltı hazırlayalım. Acaba neler yiyeceğiz? Bence çok şey yiyeceğiz ama. <laughs> Çayımızı koyduk. Murat biraz yürüyüşe gitti. Gelecek. Ben de yavaştan kahvaltıyı hazırlayayım. Bir günümüz nasıl geçiyor karavanda? Sabah kalkıyoruz. Kahve içiyoruz. Kahveden sonra biraz bekleyip kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz. Açıkçası kahvaltıyı öğlen yapıyoruz. Daha sonra biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Yürüyüşten sonra geliyoruz, yine kahve içiyoruz. Kahve bizim için çok önemli. Çok seviyoruz kahve içmeyi. Sonra biraz dinlendikten sonra yemek yiyoruz. Bir gün böyle standart geçiyor. Evde nasıl geçiyorsa karavanda da öyle geçiyor. Aa, aşkım geldi. Gel bakalım, gel, hoş geldin.
Hoş gördüm.
Hmm, nereye gittin? Baktın mı oradaki karavana?
Gezintiye çıktım.
Baktın mı oradaki karavana?
Baktım.
Nasıl?
Köpüşleri çok tatlı.
Hmm, selamlaştık. Yabancı e, ön tarafta bir kamyon karavan var.
Mercedes büsbüyüktü.
Büyük büyüktü. <laughs> Aşkım ne yapalım bugün? Mıhlama muhlama kuymak ne diyorlar bilmiyorum ama.
Mıh.
Yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım. Mıhlama muhlama kuymak ne diyorlar bilmiyoruz. Ay çok acıktım. Aşkım sen acıkmadın mı?
Gibi gibi sanki.
Ama akşam yemeği de yemedik.
Ben hörgüçten yiyorum.
Hörgüçten mi yiyorum? <laughs> Ben de hörgüçten yiyorum ama çok acıktım. Aa, burada ne var? Burada tospik var. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim bebeğim. Sana da afiyet olsun.
Evet. Mıhlamayı da burada yapıyoruz. Evet. En uca gitmeye çalışıyoruz şimdi. Aşkım da balık tutacak. Ay. Bizim pazarımız böyle geçiyor işte. Vay. Koyun ucundayız. Hadi bakalım. Rastgele balıkçı. Zevk için bizimkisi bir şey çıkmıyor ama işte arada böyle takılıyoruz. Uuu, çok soğuk. Şurada da bizim evimiz var. Burası da bahçemiz. Nasıl? <laughs> Ay. Şimdi içinizden diyorsunuz ki hayatı onlar yaşıyor. Yaşamaya çalışıyoruz. Aşkım da balık tutuyor.
Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Yengeç kardeş. Görünüyor mu bilmiyorum ama burada bir yengeç var. Büyük hem de. Ben gidiyorum.
Hoşça kal bir tane.
Nereye gidiyorsun diye sormuyorsun.
Ördeklere gidiyoruz. Gidiyor.
Ama gidiyorum ben.
Evet.
Ben gidiyorum. Aşkım beni de çekiyor.
Aşkım gidiyor.
Ben gidiyorum. Bye bye.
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 Hasta la vista baby'si.
Bye. Bayat ekmeklerimizi atmıyoruz. Doğadaki canlara veriyoruz. Ördekler, kediler, kurtlar, ayılar. Evet, Likya yolu üzerindeyiz. Cennet Koyu'nun or- oradaki küçük bir parkur burası. Fasis'e kadar gidiyor ama biz o kadar gitmeyeceğiz. Biraz gezelim dedik.
Ama herkes halay çekiyor.
Hadi.
Her zamanki gibi terliksiz çıkmam abi.
Terliksiz çıkmaz. Evet, terlikler dikkatimizi çekti. Bambu tabağını bırakır mısın bağırmakta? Evet. Antalya'ya bahar geldi. Geçmek üzere hatta. Çiçeklere bak. Oo. Bunların adı ne acaba?
Asıl cennet koyu aşağıda arkadaşlar. Gizli koy burası. Takiben kaç kilometre aşkım burası? Cennet koyundan bir buçuk kilometre falan.
Bir kilometre falan, bir bir.
Evet. Ana. Burada ne var? Burada domuz izleri var. Akşam buraya gelmişler. Bak bak sen. Burada da var. Antalya'da sadece domuz <laughs> görüyoruz. Yabani domuz çok fazla. Özellikle bu bölgede. Şu doğaya bakın arkadaşlar. Muhteşem. Değil mi? Gerçekten adının hakkını veriyor. Evet. Cennet koyunun gizli tarafına geldik. Harika bir yer. Bakın. Muhteşem. Ah bir de çöp atmasalar. Şöyle çöplerimiz var tabii, içiyorlar, bırakıyorlar. Bu biz gerçekten üzüyor. Bakar mısınız dostlar? Çok güzel bir yer. Biraz Aşkım baksana çok güzel. Ne var? Şuna bak ne kadar berrak. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.